Merhabalar, Migros TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Hande Kazanova ve kalan son 3 burcumuzdayız arkadaşlar. 2022 yılında sizi neler bekliyor? Hepsini teker teker öğreneceksiniz. Aşk var mı? İş var mı? Sağlık nasıl olacak? Önümüzdeki dönem bize ne gibi sürprizler yapacak? İşte bütün bunların hepsini sizler için anlatmaya başlayacağım. Ama onun öncesinde eğer abone olmadıysanız lütfen Migros TV'ye abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bizler için çok önemli. Ve videomuzu beğeniyorsanız beğenme butonuna basmayı da unutmayınız. Ve tabii ki etrafınızdaki oğlaklar, kovalar, balıklar ve diğer burçlar, diğer videolarda izlediğiniz burçları da eğer tanıdığınız eşiniz, dostunuz varsa onlara da tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Yorumda bırakın ki ben o yorumlarınızı ara ara girdiğimde cevaplayayım. Hazır mıyız? 2022 yılını hepimiz çok merak ediyoruz. Şimdi merakınızı giderme zamanı başlıyor. Haydi başlayalım. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, bu sene Jüpiter'den almış olduğunuz etkiyle 11 Mayıs'a kadar girişimleriniz konusunda şans sizden yana olacak. İletişim, satış, reklam, tanıtım, pazarlama, dijital platformlar, dijital pazarlar, aynı zamanda online eğitimler, diğer taraftan eğitim konuları, ulaşım konuları ve tabii ki kendinizi geliştireceğiniz alanlar, ticari faaliyetler konusunda 11 Mayıs'a kadar çok şanslı olacaksınız. Yakın çevrenizdeki insanlardan göreceğiniz destekler de yüksek olacak. Yine kuzenleriniz, akrabalarınız, kardeşleriniz ya da çok uzun yıllardır sanki ailenizdenmiş gibi size çok yakın olan yakın dostlarınız ve arkadaşlarınızla girişeceğiniz işlerde şans kapıları sizin için aralanacak. Aynı zamanda sosyal medyayı iyi kullanıyorsanız bu dönemde sosyal medyadan çok büyük açılımlar da elde edebilirsiniz. Yani teknolojik ve dijital platformlara yatırım yapmayı unutmayın. Bu alanlarda yaratıcı ve kreatif taraflarınızı ön plana çıkartın. Hiç kimsenin aklına gelmeyecek yaratıcı fikirler size çok büyük kapılar aralayabilir. Yine akrabalar dedik, abinizin, kardeşinizin ya da ablanızın hayatında çok güzel olaylar da devreye girebilir. Mesela abiniz evlenecektir ya da ablanızın yeniden hamile kaldığı ya da bir çocuğu olacağı haberi aileye düşebilir. Yine yakın çevrenizdeki insanların hayatındaki güzel açılımlar, güzel umutlar sizin hayatınızda besleyecek ve yakın çevrenizdeki insanlardan büyük fayda göreceksiniz. Bu sefer yakın çevrenizdeki insanlara hadi bana bir destek at, hadi gel işleri beraber büyütelim çok rahat bir şekilde diyebilirsiniz. 11 Mayıs'tan sonra ise burada elde ettiğiniz konuları, burada elde ettiğiniz bilgileri, deneyimleri Ev, aile ve yuva alanlarınızı aktarmaya başlıyorsunuz. 11 Mayıs'tan sonra bana kalırsa Oğlak ve yükselen oğlaklar sonbahar aylarına kadarki dönemde bir ev sahibi olabilirler. Ev alma, emlak kiralama, alma, satma işlerine girme, yine bir arazi ya da bir mal mülk işine girme konusu çok hızlanacak ve size şans getirecek sevgili oğlak ve yükselen oğlaklar. Bu konuda belki yılın ilk yarısında cesaretli olmayabilirsiniz ama 11 Mayıs'tan sonraki dönem size bir gelecekler, bir cesaretiniz artacak, bir cesur adımlarla devreye gireceksiniz. Ateş enerjisinin size vermiş olduğu o hareketli yapıyla da işleri böyle evle ilgili işleri böyle tık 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 çok rahatlıkla halledebilirsiniz. Ha, burası sadece emlak alım satım kiralama değil. Burası aynı zamanda yuva kurma ile bağlantılı. O yüzden mesela yuva kurmak, evlenmek isteyenler varsa özellikle sevgili oğlaklar sizin tarafınızdan 11 Mayıs'tan sonraki dönem bu konuları da çok fazla hızlandıracak. 2022 yılında Satürn para alanlarınıza dolaşmaya devam ediyor. O yüzden de kafanıza göre para harcayamıyorsunuz ve ayaklarınızı sağlam basmak durumunda kalıyorsunuz zaman zaman. Ama Satürn size aslında değerinizin ne olduğunu, paraya bakış açınızı da değiştiriyor. İşte bu sene bu alanlarda önemli bilgilerle yolunuzda ilerleyeceksiniz. Gelen parayı iyi bir şekilde tutacaksınız. Yılın ikinci yarısı bu parayı da doğru yerlere yatırım yapacaksınız sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Diğer taraftan tutulmalardan aldığınız etkiyle aşk hayatınız oldukça hareketli olabilir. Sosyal çevre konularınız çok hareketlenebilir. 30 Nisan, 16 Mayıs, 25 Ekim ve 8 Kasım tarihlerinde özel hayatınızda hızlı, ani, beklenmedik olaylara açık olun. Mesela aşık değilseniz 30 Nisan'da çok hızlı bir aşk karşınıza gelebilir. Sizin kültürünüzden farklı, değişik bir insanla aşka yelken açabilirsiniz. Hayatınızda bir insan varsa da o insanla beraber farklı ve sıra dışı kararlar devreye girebilir. Bir bakın bakalım 30 Nisan civarı ve aynı zamanda 8 Kasım civarı neler yaşayacaksınız özel hayatınızda. Diğer taraftan çok fazla krizler, değişim ve dönüşümleri arkadaş ve sosyal çevre alanlarınızda yaşayacaksınız. Buradaki durum ve olayları iyi idare etmeniz gerekecek tutulmalardan aldığınız bilgiyle. Eğer bunu yapabilirseniz hayatınızda çok da önemli bir noktaya geçmiş olacaksınız sevgili oğlaklar. 2022 yılına hemen girişte Venüs sizin burcunuzda geriliyor. O yüzden hem sağlığınıza hem işle ilgili konulara hem de parayla ilgili konulara dikkat etmeniz gerekecek. Ne zamana kadar? 29 Ocak'a kadar. 29 Ocak'tan sonra parayla ilgili konularda önemli açılımlar devreye girebilir. Mesela bir borcun altına girebilirsiniz ya da bir parayla ilgili önemli bir sorumluluk üstlenebilirsiniz. 1 Şubat'ta oluşacak yeni ayla beraber. Hemen şöyle bir baktığımda 18 Ocak'taki Dolunay, hemen bu Ocak ayındaki Dolunay ikili ilişkiler ve özel hayatınızla ilgili önemli kararları karşınıza getirecek. Ve diğer taraftan 30 Ocak ve 6 Mart tarihleri arasında Çok kendinizi ön plana çıkartabileceksiniz sevgili oğlaklar. Bir kere şu Venüs bir düzelsin, 6 Mart'a kadar sizin burcunuzda ilerleyecek. Bu da ne demek biliyor musunuz? Herkes sizin gibi düşünecek. Herkes sizin gibi hareket edecek. Yani şartlar ve durumlar sizden yana olacak. 6 Mart'a kadar hayat sizi destekliyor. 30 Ocak'tan sonra bunu da hemen söyleyelim. 6 Mart'la 5 Nisan tarihleri arasında para kazançlarınız tavan yapabilir. İşte buralarda parayı iyi tutmalısınız. Buralarda parayı iyi yatırımlara yöneltmelisiniz ki 11 Mayıs'tan sonra zaten ev, aile, yuva alanlarınızda size ev aldırabilsin bu para. Her şeyi birbirleriyle böyle bağlantı haline getirmeye çalışıyorum sizler için. Diğer taraftan bir de Mars'a bakalım. Mars geçişleri çok önemli olacak. Bu yıl Ağustos sonunda Mars sizin ortak para alanlarınıza girecek. Buralarda size böyle hızlı hareketli günler yaşatabilir. 30 Ekim'e kadarki dönem para harcamalarınız artacak. Niye artacak biliyor musunuz? Mesela eğitim konularına artabilir, teknolojiye artabilir, bilişim sektörüne artabilir. Buralarda hızlı hareketlenmeler, hızlı işlerin peşine düşebilirsiniz sevgili oğlaklar. Ama ne yapıyorsanız lütfen 30 Ekim'e kadar tamamlayın. 30 Ekim'den sonra başlattığınız işlerden istediğiniz faydayı ve yararı görmeniz çok da kolay olmayabilir. Bunu hemen söyleyeyim. Aşk hayatınız 28 Mayıs 23 Haziran. Ya bu sene aslında girişimleriniz konusunda çok şanslı olacaksınız. Aşk hayatınızda çok hızlı gelişmeler devrede olacak ve bunun sonucunda da evlilikle ilgili, yuva kurma ile ilgili önemli adımlar atılabilir. Kaldı ki kendi yuvanızın temellerini oluşturabilirsiniz bu yıl sevgili oğlaklar. O yüzden hani geçtiğimiz senelerde biraz sağlık alanında tutulmalarınız vardı, artık bunları da bir kenara bırakıyorsunuz. Sizden tek bir şey istiyorum. Sadece 2022 yılına girdiğimiz bu dönemlerde 2022'nin Ocak ayında dikkat edin. Yılın geri kalan zamanlarında hayatın size çeşitli fırsatları önünüze getirdiğini göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Şanslı, bolluklu, bereketli bir yıl olsun. Sevgili kova ve yükselen kovalar, Jüpiter'den almış olduğunuz etkilerle 11 Mayıs'a kadar para ile ilgili konularda sizi kimse tutamaz. Yılın en şanslı burcu para ile ilgili konularda siz olacaksınız. Adeta Napolyon var ya, para para para. Oo, gayet güzel. Demek ki geçtiğimiz sene sizi çok zorladı. Geçtiğimiz sene önemli adımlar attınız. Hem bir yandan ödüller aldınız, hem bir yandan tam ödülleri sindirecekken, tam böyle havalara girecekken hayat size bir de tokat attı. Devamlı iki adım ileri bir adım geri şeklinde gittiniz. Ama eğer yılmadıysanız bu sene para kazançlarınızın çok arttığını göreceksiniz.
12 Nisan tarihini not edin. 12 Nisan'da parayla ilgili çok güzel bir gelişme karşınıza gelebilir. Yine Mart ayı çok önemli olacak. Hemen 2 Mart'ta oluşacak yeni ay parasal konularda sizin kaynaklarınızı çok arttırabilir ve kendinizi çok mutlu ve şanslı görebilirsiniz bu dönemde. Şimdi para geldiği gibi gitmesin sevgili kova ve yükselen kovalar. Çünkü çok da yumuşak karnınız var etrafınızdaki insanlara karşı. Jüpiter balıkta harcatmayı çok sever. Başka insanlara, sizinle beraber gelişen insanlara da para harcamalarınız çok hızlanacak. Bu çok güzel bir şey. Ben hep şunu söylerim. İnsan parasını kazandıkça çevresiyle harcamalı. Bu güzel, harcayın. Ama önemli girişimlerde, parayla ilgili konularda arkadaşlarınızın ve sosyal çevrenizin sizi suistimal etmesine, yanıltmasına da izin vermeyin. Nisan ayında elinize çok güzel bir şans gelecek ama bu şansı kullanırken gerçekçi adımlardan da uzaklaşmamanızı isteyeceğim sizden. Satürn hala kişisel alanınızda ilerliyor. Birinci ev dediğimiz aslında burası hayatınızı yeniden yapılandırdığınız alandır. Demek ki Satürn burada ilerlerken hayata karşı dikkatli ve temkinli olacağınızı gösteriyor. Ev, aile ve yuvanızdaki insanlarla zaman zaman anlaşmazlıklar devreye girebilir. Şubat ayı ve Ekim aylarında aile hayatınızdaki insanlarla aranızdaki gerilimleri iyi kontrol etmeye özen gösterin. Çok uzun yıllardır aynı evde oturuyor olabilirsiniz, aynı muhitte oturuyor olabilirsiniz ama şimdi artık değişimlerin zamanı gelmiş olabilir. Değişimlere çok fazla karşı koymamanız gereken bir süreç. 1 Şubat'ta bir yeni ay var. Bu yeni ay sizin yeni ayınız sevgili kovalar. Satürn'le birleşen bir yeni ay olduğu için sağlıkla ilgili konularda 1 Şubat ve sonrası 15 gün boyunca sağlığınıza lütfen gereken özeni göstermeyi unutmayın. Yine 16 Şubat'ta bir dolunay var. Yine 16 Şubat'taki dolunayla beraber İkili ilişkiler ve özel hayatınızda önemli kararlar alacaksınız. Ve tabii ki Ağustos ayı 28 Temmuz'daki yeni ay ilişkilere dair verilecek önemli kararları da karşınıza getirecek. Mesela evlenmeyi düşünüyorsanız 28 Temmuz'dan sonra bu konular hareketlenebilir. 11 Mayıs'tan sonrasını konuşmadık. 11 Mayıs'tan sonra paranızı kazandınız. Şimdi bu parayı güzel noktalara yatırmanız gerekiyor. 11 Mayıs'tan sonraki dönem sonbahar aylarına kadarki süreçte girişimleriniz konusunda şans ve fırsatlar sizden yana olacak. Yine sosyal medya mecraları, dijital platformlar, aynı zamanda teknolojik bir takım atılacak adımlar hayatınızda önemli açılımlara neden olabilir. Yine yakın çevrenizdeki insanların hayatında önemli değişmeler olacak ama gelişmeler sizi de mutlu edecek. Mesela çok cesur davranabilirler. Bir anda evlenmeye karar verebilirler. Bir anda başka bir yere yerleşmeye karar verebilirler. Ama bütün bu verilecek kararlar sizin de hanenize pozitif ve olumlu bir şekilde yansıyacak sevgili kova ve yükselen kovalar.
6 Mart ve 15 Nisan tarihlerinde Mars sizin burcunuzda hareket ediyor. Sizi çok hareketli kılacak. 6 Mart ve 5 Nisan tarihlerinde Venüs de buralarda olacak. Venüs ve Mars kavuşumu 6 Mart'ta devreye giriyor. Hayatınızda bir insan yoksa muhakkak bir insanla tanışacaksınız ve bu dönem güzel bir aşka, tam da böyle istediğiniz arkadaşvari, her şeyi paylaşacağınız güzel bir aşka yelken açabilirsiniz. Gireceğiniz çevrelerde insanlar her daim sizi konuşuyor olacaklar. Şubat ve Mart ayları hayatınızın en önemli ayları. Bunu iyi değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. 2022'ye girişte Venüs gerilemesi var demiştik. 30 Ocak'a kadarki dönem, 29 Ocak'a kadarki dönem eski olaylarla uğraşacaksınız. Eski mevzular, ilişkilere dair, ev hayatınıza dair, girişimlerinize dair bunları ele almak önemli olacak. Büyük girişimlerden mümkün olduğunca uzak durun. Merkür de çünkü Ocak ayında geriliyor. Ama dediğim gibi Şubat ayı itibariyle hayat sizden yana bütün enerjisini yollamaya başlıyor sevgili kova ve yükselen kovalar. Şansı bol, parası bol, sağlığı bol bir yıl diliyorum sizlere. Sevgili balık ve yükselen balıklar, Jüpiter'den aldığınız etkilerle bu yılın en şanslı burcu sizsiniz. 11 Mayıs'a kadar Jüpiter sizin tarafınızda. Bu da ne demek biliyor musunuz? Hayatınızla ilgili konularda çok büyük şanslarınız var demek. Yepyeni bir sayfa açıyorsunuz hayatınızda demek. 12 yılda bir gelen çok şanslı bir döngüdesiniz demek. 11 Mayıs'a kadar atacağınız adımlar önemli olacak. O yüzden belki diğer burçlar bekleyebilir, belki diğer burçlar böyle oturabilir ama siz oturmamalısınız. Jüpiter balıkta kişiye büyük bir güven verir, büyük bir nasıl diyeyim, bana hiçbir şey olmaz hissiyatı verir. Bu yüzden de zaman zaman böyle hani çok şanslı olduğumuz dönemlerde tembellik yaparak ve atalette bulunarak bu dönemi kaçırabiliriz. Sizden isteğim kararsızlıklarınızı aza indirgemeniz ve 30 Ocak'ta Venüs düzelir düzelmez hayatınızla ilgili konularda harekete geçmeniz. Çünkü çok önemli olacak sizin için sevgili balıklar. Hele ki 2 Mart'taki yeni ay hayatınızla ilgili konularda çok ama çok keyif alacağınız, birden fazla teklifle karşılaşacağınız bir dönemi temsil ediyor. Ama 2 Mart ve sonrası 11 Mayıs'a kadarki dönem kilo almaya da meyilli olabilirsiniz. Biraz böyle tembel etkiler altında da olacaksınız. 11 Mayıs'tan sonraki dönem çok para kazanacağınız bir dönem. Parayla ilgili konularda girişkenliğiniz çok yüksek olabilir. Zaten bu dönem 11 Mayıs'a kadar neyi ne yapmanız gerektiğini fark ettiyseniz, harekete geçtiyseniz 11 Mayıs'tan sonra işte bu attığınız adımların karşılığını çok net bir şekilde göreceksiniz ve maddi kazançlarınızın da çok iyi olduğunu anlayacaksınız.
Diğer taraftan Satürn hala sizin kadersel alanınızda dolaşmakta. Son 1,5 yıldan beri hayatınızın kontrolü elinizde olmayabilir. Bazı noktalarda zaman zaman hangi yöne gideceğinizi bilemiyor olabilirsiniz. Korkularınız artmış olabilir ya da münzevi bir hayat yaşıyor olabilirsiniz. Pandemiden kaynaklı bunu hepimiz yaşadık ama siz böyle kendi içinizde yaşarken aynı zamanda korkularınızı ve paniklerinizi de arttırmış olabilirsiniz. 2022 yılında hala hayatınızdaki büyük temizlik devam ediyor ve kadersel etkiler altındasınız. O yüzden hani hayatınızdan gidenler varsa, çeşitli zorlanmalar yaşıyorsanız biraz daha hayatın akışına kendinizi bırakmayı unutmayın. Satürn sizin burcunuza geçtiğinde 2023 Mart ayı itibariyle hayatınızı yeniden kontrol edecek ve hayatınızla ilgili çok önemli kararları bu dönem sonrası devreye koyacaksınız. Ama şimdi Jüpiter'den aldığınız etkilerin tadını çıkarmaya çalışın bu yıl içerisinde. Şimdi tutulmalar çok önemli. Tutulmalar sizin yakın çevre ve uzak çevre alanlarınızda oluşuyor. Bu sene şartlar ve koşullar ne olursa olsun uzak çevre, yani tanımadığınız insanlardan ziyade yakın çevrenizdeki insanlara yönelmeyi unutmayın. Dostlarınız, arkadaşlarınız ya da ailenizden kim varsa bu insanlar size destek vermeye hazır olacaklar. O yüzden hani iletişimsel işlerinizde, eğitim ayağınızda kısa vadeli planlar daha fazla işinize yarayabilir. 30 Nisan, 16 Mayıs, 25 Ekim ve 8 Kasım tarihlerinde çevrenizden alacağınız feedbackler hayatınızı da şekillendirecek sevgili balık ve yükselen balıklar. Mesela hemen şunu söyleyelim. Yakın çevrenizden bir insanın kariyer hayatı ya da iş hayatı ile ilgili konuların Şubat ve Ekim ayında sizin hayatınızda etkilediği ya da o kişiden alacağınız haberlerin zaman zaman sizi biraz zorladığını da çok net bir şekilde görebilirsiniz. 5 Nisan ve 2 Mayıs tarihleri arası hayat sizi çok destekleyecek. Her tür konuda girişimleriniz konusunda bu tarihleri kullanın. Hem değişim konusunda, hem güzelleşme konusunda, hem de ilişki bulma konusunda sevgili balıklar. Ve hemen bir tarih daha vermek istiyorum. 2 Mayıs ve 28 Mayıs tarihleri arasında para kazançlarınızın arttığı bir dönem olacak. Merkür bu dönem içerisinde geriliyor olacak ama merak etmeyin. Attığınız adımların çok net bir şekilde karşılığını da bu süreçte alıyor olacaksınız. 10 Eylül'deki dolunay sizin dolunayınız. Sağlıkla ilgili konu ve olayları hızlandıracak. Sağlığınıza 10 Eylül'deki dolunay zamanı dikkat edin. Ve zaten Mart ayını söylemiştik. Orada da sağlıkla ilgili konuları yeniden ele almak isteyeceksiniz. Belki çok kilo almış olabilirsiniz o dönemde. Buna göre planlar yapacaksınız sevgili balıklar. İlişkileri soracak olursanız 27 Ağustos'taki yeni ay ilişkilerle ilgili konularda hayatınızı hızlandıracak önemli kararları ilişkilerinizde bu tarih ve sonrası 15 gün boyunca çok rahat bir şekilde ele alabilirsiniz. Bu sene gerçekten de sizin için önemli bir yıl.
Evet, bazı noktalarda hayatınızın kontrolü elinizde değil ama yine de şans rüzgarı sizin için esiyor. İlk yarısında çok güzel şanslarınız var. İkinci yarısında çok güzel kazançlarınız var. Yakın çevrenizdeki insanlardan da güzel destekler alacaksınız. O halde bu senenin tadını doya doya çıkarın sevgili balık ve yükselen balıklar. Her şey gönlünüzce olsun. Evet arkadaşlar, 3 burcumuzla beraber 2022'yi de tamamlamış olduk. Migros TV'desiniz. Abone olmadıysanız lütfen abone olunuz ve lütfen yorum bırakmayı da ihmal etmeyiniz. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Siz kova olabilirsiniz, balık olabilirsiniz, oğlak burcu olabilirsiniz, bu videoyu izlemiş olabilirsiniz. Aa, diğer videolar nerede diye soracak olursanız merak etmeyin. Hepsi diğer videolarımızda. Onları da izlemeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.